Bu noktaya gelinceye kadar hayatınızda birçok krizlerle karşılaştınız. Bu krizler ile baş ederken, bunların üstesinden gelirken kendinize ait bir takım kurallarınız var mı veya öncelikleriniz, nasıl krizleri aştınız Cemal abi?
Vallahi krizlerde şöyle. Ben krizlerde genelde makine almaya yeğlerdim. Yani neden? O dönemlerde daha sağlıklı hareket edebilirsin. Yani çünkü işin heyecandan bazı şeyleri görmeyebilirsin şeyde. Normal zamanda. Ama krizlerde yani alırken daha emin adımlarla hareket edersin. Diğer türlü hani paranın veya düzenin çalıştığı şeyde onu fark edemezsin. Krizlerde yatırıma yönelmek en güzel olayıdır. Ben hep krizlerde almışımdır makinelerimi.
Hep krizlerde.
Evet. Hep krizlerde almışımdır. Şeyi yetmem yani. Çünkü o zaman daha sağlıklı alırsın, daha sağlıklı adım atarsın.
Peki.